Günaydın canlarım. Ah, öğlen oldu. Öğlen değil, öğleden sonra saat 3. Kuaföre gidiyoruz. Azize, ben, Anita. Saç dip boyamız yapılacak. Bugün bir de benim aşı günüm. Fırsat bulursak akşam bir de aşıya gideceğiz. Bulamazsak yarın artık. Ondan sonra dur, şuradan çıkayım. Aneta'nın arabayla gideceğiz. Bu tarafa doğru gidiyorum bakalım. Burası da sıcak. Yelpazeleniyorum.
Daha iyi. Çok sıcak değil. Ha?
Ay hakikaten şu dışarı bir çıkalım ya. Var felaket sıcak.
Çok yakın.
Ya da ben yanıyorum hayat.
No tak poď, zaten beklemek gerek.
Azıcık dışarı doğru çıkacağız çünkü İrfan Bey'i bekliyoruz.
Burada kapattım kapıyı. No.
O gelene kadar biraz dışarıda bekleyelim. Sıcak, yanıyorum, yanıyorum. Anetacığım açıver.
Evet, bakıyorum şampuanlar.
Şampuan mı alacağım?
Hangi alma gerek? Silver.
Ha.
Silver şampuan.
Çıkalım biraz şurada oturalım dedim.
Aneta gel. Sıcaktan sıcaktan ama.
İşte şöyle dip boya yaptırdım ve bekliyorum dışarı çıkıp. İçerisinde durdukça terliyorum ama hava hem sıcak sıcak esiyor ama en azından esiyor. Şu halime bak. Neyse bak. <laughs> Aneta da bana gülüyor. <laughs> Üçümüz de aynı durumdayız <laughs> şu halde.
Áno,
<laughs> Benim saçlar bitti.
Áno, veľmi dobre. Vieš čo, zavezem ich domov.
Şimdi Azize'yi bekliyoruz.
Myslím si, že mi ponúknú jednu kávu, nesmiem odmietnúť a idem domov, ale budeš veľmi spokojná.
Azize bitince gider. Ama Azize bir de pedikür yaptıracaktı. Onun işi bitsin gideriz.
Bude sa ti veľmi páčiť.
Hava yine acayip sıcak ya burası. Ay bayılacağım artık.
Dobre, moje srdinko, ahoj.
Dışarı çıktım. İçeride de görüntü var.
Ahojte, budeš prekvapená, no krásne.
Ama bence güzel oldu ya. Şöyle göstereyim.
Môžem ti povedať, že si budem dávať robiť, no. Ja som veľmi spokojná, krásne mi to tak dohladká, na bielo, pretiaľ neporovno táto korona možná môžem povedať, pekne to spraví.
Anita telefonla konuşuyor. Şöyle bakayım. Bence güzel oldu.
Bude sa ti to, je to rovné, on by to vyfénoval veľmi, ale by to pekne postupne urobil.
Neyse idare eder. Biraz bir şeye benzedik yine.
Pekne, áno, pekne postupne bolo vidieť, že všetko to biele dáva preč.
Şimdi Azize'yi bekliyoruz. Onun işi bitsin. Sonra eve gideceğiz. Sonra markete gideceğiz.
Vieš čo, ja ti cesty zavolám.
Akşam da eğer Allah'tan bir mani çıkmazsa aşıya gideceğim ben.
Cesty ti zavolám, nezavolám ti hneď, aby... Ešte raz tak trpím, však ja ich zjem aj, však oni sa tam darčekovi zostali.
Aşıdan sonra gene belki bir Hilton yaparız, bilemiyorum.
Nebudú, budú polepené, počkaj tu.
Gün içinde bakacağız neler yapacağımıza.
Dobre, ahojte. Čau.
Evet, Azize de çıktı. Güzellik.
Ja ama fikri je Tesadüf.
Aneta. <laughs> Bak.
Portre çek.
Portre çekme, video çekiyorum canım benim. Bak bak bak, güzellikler.
O da Selam, Almış, çarpmış.
<laughs>
Ben de dedim ki çarptı. Çarptı.
Evet.
Siz hiç haber bana vermiyorsunuz nasıl?
Şimdi yavaş yavaş gideceğiz artık. İşimiz bitti.
Şey oldu.
Güzelleştik.
Ne zaman gene gece yarısına.
Ve yavaş yavaş gidelim evimize.
İçin, bunun için ben kullanmıyorum böyle.
Haydi kızlar.
Ama yapacaksın böyle.
Kızım ben sana
Bak bak bak. Gel gel Aneta. Üçümüz. <laughs> Her şeyimiz kız kıza.
Bir de foto yapalım bunu.
Bir de foto yapalım, evet. Evimize geldik. Şimdi bir kahve içeceğiz birlikte. Oo, yalnız dışarısı ne diyeyim yani 40 falan değil. Yemin olsun 50'ye yakın bir sıcaklık var. Resmen kavuruyor ya. Bu sıcak çok normal değil ya.
Bu normal 50 derece.
50 derece normal, 50 derece. <laughs> Kız 50 derecenin nesi normal?
Soruyorum Fikriye.
<laughs>
Ne derecesi? Ben normal 50 derece. Ne derece bu?
Dur dur bak şimdi elbise çek. Bak bak.
Annemi özledin sen.
Dün tıraş oldu. Böyle biraz tüyleri gitti. Ama bak bak. Telefon.
Annem. Annem. Oğlum. Kuzum benim, güzel minik oğlum benim. Ağzını yüzünü sevdiğim köpek.
<laughs>
Lastik ama bu daha iyi.
Evet.
Bu başka mı? Yok, aynı set.
Kızlarla oturduk.
Aynı set.
Kahve içiyoruz.
Hani olmazsa.
Hava çok sıcak. Dur.
El
Kardeşimi de görün. Kız kıza kahve keyfi.
yelpaze. Sana da.
Sana da bir tane verelim hayat. Ha onun da şey, onunki daha iyi bak. <laughs>
Sen konuş biz.
Vallahi.
Ah çok sıcak. Ah çok sıcak.
Ama gerçekten havanın sıcağı normal değil. Bu kaç derece garip bir
Bu garip bir sıcak.
Zaten baba okudu ya 40, 42, 43 derece olur mu
sıcak var.
Bence daha fazla.
acaba?
Bence çok daha fazla var ya.
Bence de daha fazla.
Hissedilen
40'ın üstünde
Ano.
fazla.
değil.
Aha. Ama bu saate daha sabahtan güzel, öğleden biz denize gittik ya, o da güzel. Bu saate böyle saat kaç?
Sıcak esiyor.
Evet. No, 5, 4, 4.30 böyle gibi çok fena başlıyor.
Çok fena. Evet.
Evet.
Çok fena başlıyor.
No, no.
Akşamüstü çok daha fena.
Sonra tekrar akşama kadar güzel ama bu böyle gibi saate hep böyle.
Gece yine biraz serin esiyor.
No, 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 no. Bu saate böyle gibi 4.30, 5'te ya da evet başlıyor böyle sıcacık. Hep böyle oldu.
Kahve.
Çok sıcak ya. Yemin olsun 50'de.
No, aramıyor, ne oldu? No počúvaj ma sem.
Allah'ım.
Çenesi çarptı.
Elvis, sen buraya gel. Elvis, aşkım.
Elvis, Elvis.
Ay, aşkım. Papaçka malinka,
Çok sıcak anne.
Elvis'e bak bak bak.
papaçka malinka, papaçka malinka.
Elvis'e.
Ano. Anneciğim.
Kuzum. Tatlı oğlum benim.
No.
Annesinin bir tane.
Şimdi dokusu çok güzel, daha da güzel. Tıraştan sonra dokusu daha iyi.
Tıraş olunca güzel oluyor ya. Evet.
No, moja babika.
Ama sıcakta hayvan neredeyse serin orayı arıyordu.
No, of course. Şak pozri, o kadar sakin onu görmedim.
İyi oldu. Sıcak.
Giderken sıcaktan.
Tıraş oldu, iyi oldu biraz.
No. Pozri ya, şak normal.
Serinleteyim oğlumu ben.
Oy, sladko, evet.
Elvis. O kıvırcık halinden eser yok şimdi. <laughs>
Evet, evet. Bekleme yine.
Aşıya gidiyoruz. Yine üç kız aşıya gidiyoruz. Bana aşı vurulacak inşallah.
Aşımı Hilton
Tekrar uç kızlar.
Bu sefer bir bahane bulmazlarsa.
Tekrar uç kızlar.
Bir bahane bulmazlarsa aşımı yapacaklar. Üçüncü aşım.
İnşallah.
Ya ben sana anlatayım mı?
İnşallah. İnşallah.
Ne?
Ha, pardon ben anahtarla konuşuyorum.
Hadi bakalım.
Burada normal sıcak hissediyorum.
Gidiyoruz.
Ben de yan.
Acil klima, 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 klima.
Evet, şimdi biz bakalım müzik.
Bugün her zamankinden farklı bir sıcak var, anlamadım ben.
Teşekkür ederim.
Felaket bir sıcak.
Bu Turgun fikri anlamadım sen.
Yangınlardan herhalde. Çünkü Türkiye'nin hemen hemen bütün kıyı kesimlerinde yangınlar var, orman yangınları. Onların sıcağı mıdır bilemedim. Neredeyse 50 dereceydi yani, inanılır gibi değildi sıcak. <laughs> Müzik eşliğinde gidiyoruz hastaneye doğru. Hastaneye geldik. Oho güzelim deniz manzarası. Hastanenin konum şahane. Evet, geldik bakalım, maskemizi taktık inşallah. Sorun çıkmadan bu sefer aşımı olacağım. İnşallah sorun çıkmayacak. Bakacağız. Haydi kızlar. Kızları bekliyorum. Geliyorlar.
Kayıt ya da bir şey veriyorlar, sadece SMS tutuyorum ben.
Hadi bakalım.
Çek miyiz?
Počúvajte, decka, ne yapayım sizinle? Hızlı içelim, gidelim, evet.
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Çünkü beni bekliyorlar bizimki yemeğe.
Ha.
Ama yemeği bekliyorlarsa gitmeyelim.
Anne delirmiş
Gitmeyelim, eve gidelim.
Gitmeyelim.
decka.
Sen bizi eve bırak ama bir marketten ben sigara almam lazım.
Ano, onlar çok bugün. Tamam, tamam, nerede market? Bugün yapmayalım. No söyle.
Vuruldum ben aşımı, üçüncümü vuruldum, bitti.
Ha, bugün yapmayalım. Şeyden alacağız.
Nereden, nereye gideceğim?
En sonunda vuruldum.
Ha, sen nereye
<laughs> Öyle ya da
Sen
istersen canım.
böyle.
bizi eve doğru götür.
Tamam.
Eve gidelim biz.
Benzinlik var ya Shell Select.
Çünkü evde bekliyorlar
Tamam.
Oradan alırız.
çantayı. O yüzden Hilton'a gidemiyoruz.
No, počkaj.
Aşı günümüz bugün öyle bir aksaklığa uğradı. Hilton'a gidemiyoruz, eve gidiyoruz. <laughs> Çünkü o bizim fix olmuştu. Aşı önce aşı sonra Hilton derken bugün evde bekliyorlarmış.
Çok tatlı. Hilton'a gitmiyoruz. Sen çok tatlısın.
Onun işi var, yemek yiyecekmiş, o yüzden biz eve gideceğiz. Neyse ben aşımı vuruldum. Üçüncüyü vuruldum. Vuruldum. Ay ne biz Biontech kızlar. Biontech kızlarıyız biz. Üçümüz de Biontech kızları.
Parol çantada koydum.
Biontech arkada bak bak bak. Biontech kızı. Azize Biontech kızı. Evimize doğru gidelim. Yaz akşamlarının en güzel yemeği karpuz ve peynir. Biz karpuzumuzu yerken size güzel bir gün diliyorum. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.